De Twitch'ten komik anlar. Kamerayı alıyorum. Buraya kimse almasın, tamam mı chat? Söyleyin. Burası benim yerim Twitch'te. Şura bak. Hayırdır? Oğlum bu adam 26 yaşına geldi. 4 sene falan ya 30 olacak bu adam ha bak. Kafayı sıyırdı, kafa gidiyor iyice, fark ettiniz mi?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bir de like atmayı, bir de yorum yapmayı unutmazsak video sonunda sevinirim. 100 bine de çok az kalmış. Bunu bir ittirme lazım ya bunu hani.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my biscolata, my sweet biscolata.
Tamam gelemez değil mi bana?
Bu vuruş yani.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yani o ne yani, anladın mı yani?
Ona koyarım TikTok derim ha şimdi bak dur 2 dakika. Tamam gel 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 tamam gel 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 tamam gel. Tamam gel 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 Allah'ını seversen.
Cellatı da demeyin buna bak.
Cellat deyince ne oluyor ki?
Yavrum yapmayın artık be.
Deme deme cellat deme.
You baby
Adam borazan oldu amına.
Bu zamana kadar gördüğünüz en tehlikeli içeriklerden biri TikTok'tur. Gördüğünüz en yavşakları bir arada toplanıp da içerik olarak yaptıkları insanların beynini yıkadıkları tek platformdur. Aramıza hoş geldin. Ananı sikeceğim. Başka dünyadan beynime giriyorlar bak. Oğlum uğraşmayın.
Chat'in hiç hoşlanmayacağı bir şey söyleyeceğim şu an. Yani bence TFT oyna. Allah Allah, benim olduğum yerde atma bari ya.
Yok yok o şey o.
Allah kahretmesin.
Hayır hayır ya. Oğlum niye şimdi atıyorsunuz ya? Hayatım aşkım öyle bir şey değil. Bir sen müzisyen moment yaşadın. Aşkım öyle bir şey değil ya. Lan oğlum niye?
Bir şey hakikaten eski evine göre daha temizsin. Ya bir dağınıklığın hepsini yatak odasına sığdırmışsın. Meğersem ne çok şey sığdırmışsın sen yatak odana amına koyayım. Meğersem <laughs> niye ağlıyorsun? Böyle hakikaten gözü doldu amına. Travmanı deliyorum değil mi bir anda bilmiyorum.
Durun lan durun, normal hayvan.
Abi bu bizim Eray'ın pedi.
ya.
Eray'ın pedi.
Eray'ın
geldi.
Ayı konuştu. Anan kim ayı konuştu.
Gevşek hareketlerin kısmı yok lan.
Hey tamam lan.
Adam.
Adam ya geldi adam ya.
Bu ne abi? Ne oluyor lan?
Ya baba Albus Dumbledore niye ayı ya? <laughs> Ne oluyor ya?
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Ya yemin ediyorum bu serverdakiler yapıyor bunu.
Adamlar ya geldi adamlar ya.
Lan?
Bu ne ya?
Hayda.
Çağrı sen canımız çekti ama. Sen Insta'da neler yapıyorsun ya Çağrı?
Oğlum salak mısınız? Ben beğenmedim ki onu ben.
4 aydır vurduruyorum.
Öyle mi? Sus lan! Öyle mi? Gelin takın o zaman bana. Oğlum ben beğenmedim ki onu. Ben beğenmedim ya.
Kendimi siktiriyorum.
Ya siktirim seni ha. Vallahi ben beğenmedim o fotoğrafı.
Ama ben bakireyim.
Evet doğru.
Anladın mı?
Yıkayım beni de ya şey yayına bugün olmaz mı 8'de?
Şehmuz şehmuz. Bu mizah sporudu kızım.
İşte insanlığı kurtarmak için bilmem ne yapmak için falan filan. Benim aslında bu konulardaki görüşlerimi az çok beni tanıyanlarınız bilirler. İnsan kurtarma konusunda ne kadar
Pınar abla ya.
Ben mi şu zavallısının attığı beni çizmiş falan, ona bir bakayım nasıl olmuş. Tamam amına.
He şu aralar burada bunu geziyor, haberiniz olsun. Tam ekrana alınıyor. Bir de kapatılmıyor bu. Haberiniz olsun, dikkat edin yani.
Lan banlı bilgisayar gelmiş ama.
Ben diyorum.
Sorry, he's speaking. Yeah.
Drop mı? O giriyor çıkıyor arada ya chat. Meteciğim hoş geldin.
Ananı s**eyim, her şeye bastım dur.
Yani bu seks dediğimiz şey sonuçta bir kadın ve bir erkeğin yapabileceği, birbirini seven ya da sevmeyen, beğenen de diyebiliriz. Yapabileceği en güzel şeylerden bir tanesi.
Doğru.
Ama adam tam o esnada diyor ki, bak kurduğu cümle şu, sansürleyerek söyleyeceğim. İşte tam o sırada böyle gaza gelmiş ve kurduğu cümle şu. İşte ben adamı böyle. <laughs> Ya sen mal mısın ya? Hani neyin gazı bu?
Serdar.
Adamı mı gerçekten?
<laughs> Ya oğlum bunu niye koydun ya?
Buraya karanlık ormanda Bir bilgi aramak için çıktık.
Tanıyorum oğlum ben öyle ya. Doğru.
Bir tane karanlık büyücü ah deyince ay diyor. Ay! Diğeri bak. Diğeri deve.
Sen niye insanların içinde kusurlara dalga geçiyorsun?
Burası karanlık orman. Diye birine bir şey sokmasın.
Bak şimdi.
Ya bu yayında tüm hastalar buradaydı, yemin ediyorum.
Ben bir şarkı
Arkadaşlar ben sinirlenince elimde değil yani, anlatabiliyor
Tamam oğlum.
İlla benim bak sana Önerim Feodor.
ya yapma, ben korkuyorum oğlum.
Ne oluyor lan?
Adam uçuyor.
Adam
yedi galiba bu.
Biri beni inletebilir mi? 3 lira gelmiş. Ben inletirim abi, memnun.
Oo.
Bu çocuğu.
Bana yapmayın lan sakın. Bak.
Aa! Ben bunu neden yedim lan?
Bu kadar ya. Belim iki elimle ben bu kadar. Belim bu kadar. İki elimle belimi kavrayabiliyorum. Abi daha ne olayım? Ne istiyorsunuz ya? Sizin kilolu standartlarınız ne? Allah aşkına ya.
Ya Miranda'nın niye her gün arkadaki yeri değişiyor? Bu kız niye her dakika taşınıyor ya? Bir Emre 2 oldu bak bunda. <laughs> Emre'nin geldi bu ay, bu arada Emre taşıması lazım bu. Emre'nin ayı geldi bak. Vallahi diyorum ya.
Sanok.
Ya baba sen niye her gün yayın açıyorsun bu hafta? Sınavım var, yarın felsefe, edebiyat sınavım var, ders çalışmam lazım. Seni izlemek istiyorum, ne yapacağız şimdi? Oğlum dersini çalış, bu yayın zaten bu kaydoluyor amına koyayım. Sınava bir daha giremiyorsun. Bu yayın
Bak, ben şu yayın başladığından beri bir tane küfür ettim. O da yani hani yerine oturması için. Ben artık düzen şey yayıncıyım oğlum. Saygılı edepli bir yayıncıyım. Bunlar dün gece izliyorum. Jurox oraya koyuyor. Kemal oradan giriyor, oradan çıkıyor. Ali kulak arasına sokuyor mesela. Bu ayıptır ya. Bunları düzeltin ya.
Kaydoluyor. Bu yayının kaydını izlersin. Doğru mu? Yo mu? Sarmıyor mu öyle? Aynısı olmuyor mu? Bizden bu kafayla bir bok olmaz. S**tir et, izlesen. İzle, seneye bir daha girersin. Ne diyeyim amına koyayım yani.
Yok. Allah çok şükür. Ya böyle install atar, bu da 360 Hz farkı.
Atamadın Ferit, biliyorsun değil mi?
Neyi atamadın? Aa!
Adam aldı abi işte.
<laughs>
Aynen Ferit abi. Aynen.
Ah helikopterde ben de olsaydım, gökyüzüne yol alsaydım, ananın avradına kaysaydım.
360 Hz farkı aynen.
Ha?
Ne?
Ne?
Nereye?
Nerede?
Abla ben gel aslanım. Gel. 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 At şunun arkayı. Dur. Atla. Atla oğlum. Atla.
Mert gel.
Tamam Kordi gel, biz böyle gideceğiz. Yolda bizi izler onlar da. Gel.
Süt şeyi al.
Yapma.
Sabah erken kalkar, bacak arasından sarkar. Onu gören korkar. Lay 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 lay.
Teyze.
Başı soğan gibidir, gövdesi yılan gibidir. Kökü orman gibidir. Lay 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 lay.
Çok teyze ne demek?
Oğlum harbiden çok zor.
Tamam. Vallahi şaka yaptım ya.
Oy.
Rüyanda beni gör.
Dın dın. Tümer Deniz bile göndermiş. Yere ilk donate'imi sana atıyorum. Yayın çok güzel. Başarıların devamını dilerim. 2 lira daha göndermiş. Yere ilk başı sana atıyorum. Yayınlar. Çok teşekkür ederim Tümer'cim. Eyvallah. O zaman yavaştan geçelim ya. Chat. Chat. Rast ben ne kadar? Benimki fazla gitmiyor.